Bu annelerin çocuklarını korumak için ne riskler aldıklarına inanamayacaksınız ve son hikaye kalbinizi tamamen parçalayacak. İlk olarak iki bin dört yılında Avustralya'dan Alicia Sorin, bir adam çadırında uyurken devasa bir tuzlu su timsahı tarafından saldırıya uğradı. Timsah onu suya doğru sürükledi. Annesi Alicia ileri koştu ve timsahın üzerine atladı, onu bırakmaya zorladı. Canavar sonra ona saldırdı, kolunu ısırdı ama oğlu bir tüfek kapıp dört el ateş etti. İkisi de hayatta kaldı ve hastaneye helikopterle kaldırıldı. Sırada Sarah Bennett var. iki bin yirmi birde beş yaşındaki oğlu Ethan dışarıda oynarken aniden bir dağ aslanı saldırıp onu yerde sürükledi. Sarah çığlığını duyduğu an vahşi hayvana doğru koştu ve çıplak elleriyle saldırdı. Dağ aslanı sonunda ormana kaçana kadar savaştı. Ethan yaralı olarak kurtuldu. Sonuncudan önce eğer anneni paradan çok seviyorsan beğen tuşuna bas, abone ol, bu videoyu paylaş ve ayrıca seni seviyorum anne diye yorum yap. Son olarak Kirsty MacColl. iki bin yılında Meksika'da ünlü şarkıcı Kirsty oğluyla birlikte yüzüyordu. Aniden bir sürat teknesi yasaklı bir bölgeden tam hızla geçti. Sadece saniyeler içinde tepki vererek oğlunu teknenin yolundan itti ve hayatını kurtardı ancak kendi hayatını kurtarmaya zamanı kalmadı. Tekne onu suyun altına çekti ve anında öldürdü.